Dilerim Tanrı'dan gülmesin yüzün, gönlüne eş olsun benliğin özün. Huzura ermesin benliğin özün. Benden başkasını seversen eğer, benden başkasını seversen eğer. Özleyen, arayan, soran olmasın. Acılar bitmesin, çilem dolmasın. Gönül yaraları deva bulmasın. Benden başkasını seversen eğer, gönül yaraları deva bulmasın. Benden başkasını seversen eğer, benden başkasını seversen eğer. Sevgiden, şefkatten mahrum kalasın. Eşinden, dostundan hep ah alasın. Cennetten kovulan tek kul olasın. Benden başkasını seversen eğer, benden başkasını seversen eğer.